Hatay'da kentin tüm renkleri bir araya geldi ve meclisin 100. yaşını kutladı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kentin tüm renkleriyle bir araya gelerek kutladı.
Hatay'ın mozaiği olan, Hatay'ı oluşturan ve Hatay'daki gökkuşağına, sevgi ortamına, kardeşlik bağlarına sıkı sıkıya bağlı, yönü Ankara'ya dönük, Türk bayrağı altında huzurlu olan ve vatandaşlık görevini her daim %100 yerine getiren ve şehrimizin, ülkemizin ve dünyanın huzuru, birlikteliği ve refahı için her daim dua eden tüm renklerimiz bugün hep birlikteyiz.
Kentin kanaat önderleri Büyükşehir Belediyesi'nin tarihi taş binasının önünde Başkan Savaş'la bir araya gelerek 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladı.
Bizleri bugünler için, bizlere bugünleri bırakan ve bugünler için hem özgürlüğümüz için Kurtuluş Savaşı'nda mücadele eden, hem Kurtuluş Savaşı sonrası kuruluş mücadelesi veren, bizlere bu cumhuriyeti miras bırakan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz, gazilerimiz ve ülkemize emek vermiş değerli büyüklerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzel Mansur bu kutlamanın Hatay'dan tüm dünyaya verilen güzel bir mesaj olduğunu söyledi.
Hatay'ın kardeşlik tablosu burada. Her dilimizin kanaat önderleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız, bizim yıllardan beri özlediğimiz medeniyetler şehri Hatay'ın tablosu burada.
Hatay Musevi Cemaati üyesi Azur Cenudioğlu, Antakya Rum Ortodoks Kilisesi Pederi Dimitri Doğum, Ortodoks Cemaati Kanaat Önderi Nebi Hurigil, Vakıflıköy'ü Ermeni Kilisesi Vakfı Başkanı Cem Çapar, Alevi Kanaat Önderi Tahir Eskiocak, İmam Yusuf Esatoğlu, Atso Meclis Başkanı Selahattin Eskiocak, Büyükşehir Başkan Vekili Fedai Yücelal bu bayramı Hatay'a yakışan bir şekilde kutladı.
Hayırlı uğurlu olsun, saygılarımı sunarım.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile beraber Cuma sabahı da başlayacak olan Ramazan ayının şehrimize, ülkemize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Ülkemize bu kötü günlerde ben bunu da söylemek istiyorum. Mükemmel bir dayanışma gösteren doktor, hemşire ve hasta bakıcılara ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılını canı yürekten kutluyor. Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan Bayramı'nda hayırlara vesile olmasını dileyerek hepsine kutlu olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın 100. yılını Vakıflıköy Ermeni Cemaati olarak adına kutluyorum. Seneye inşallah çocuk coşkusuyla alanlarda 101. yılı kutlamak dileğiyle. Ramazan ayında tutulan oruçların, edilen duaların, keza bizim Paskalya Bayramımızda edilen duaların kabul olmasını diliyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı ve Cuma günü başlayacak olan Ramazan ayının bütün İslam alemine, Türkiye'mize, Hatay'ımıza hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Cuma günü idrak edeceğimiz Ramazan ayını Yüce Rabbim ülkemize ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini ve bu Ramazan ayının yüzü suyu hürmetine bu virüs salgınının ülkemizden ve tüm insanlığın üzerinden kaldırılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.
İşte Hatay'ı farklı kılan, Türkiye'nin hatta dünyanın gıpta ile baktığı bir tablodur bu. Üç semavi dininin kanaat önderleri, temsilcileri, Sayın Başkanımız, vekilimiz, hepimiz buradayız. Bu tablo aslında tüm hem Türkiye hem dünya için bir örnek tablo olması gerekiyordur.
Milli bayramlarını kutlamayan milletler, dini bayramlarını kutlayacak vatan bulamazlar. Cenab-ı Allah bu yüce millete hem milli hem de dini bayramlarımızı kutlayacak inşallah imkanlar, günler ve güzel günler nasip etmesi dileğiyle Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.